Su koydum.
İyi. Sesleri çıkmıyor.
Uyudular herhalde.
Sen de yatsaydın biraz.
Ben gündüz uyuyamıyorum.
Canın sıkılıyor değil mi? He?
Halil için endişeleniyorum. Başındaki dertler yetmezmiş gibi bir de
Bir de Menekşe çıktı diyorsun.
onun için kendini bu kadar tehlikeye atmasına inanamıyorum. O kızın onu mutlu edeceğine de.
Keşke ayrılmasaydınız değil mi? Her şey ne kadar farklı olurdu, ne güzel olurdu. Bir kere baban seni üzmemek için damadına zarar vermek istemezdi. Halil'in başına bunlar gelmezdi. Ölmezdi, kaçmazdı. Menekşe'yi tanımazdı.
Onu çok seviyor. Ölümü göze alacak kadar çok seviyor.
Ümidini kaybetme Zeynep. Hayat sürprizlerle dolu. Denizler gibi dalgalı. Bir coşar bir durulur. Gemiler ne dalgalarla boğuşur, fırtınalarda ne badireler atlatılır da sonunda gider bir limana sığınır. Sen Halil'in en güvendiği limanısın. Fırtınadan yorulup sana sığınacak. Bekle.
Mithat amca.
Bekle kızım. Bekle.
Akşama nasıl izin alacaksın? Karşılamazsan babam bozulur.
Asıl kalacak yer problem. Sizin otele geleyim derse yandık. Hadi bizimkinde yer yok diye numara yaptık. Bu işleri öğrenince... Lan keyfim kaçtı be. Tamam geldik burası. Dur bu ev.
Sağ ol.
Şuraya park edeyim, ben bekleyeceğim sizi.
Tamam.
Oğlum ya, yemiş memiş bir şey alsaydık eli boş gidilmez böyle.
Sordum telefonda, lazım değil dedi.
Oğlum bari bir rakı alayım geleyim ben ya. Hep o ikram ediyor.
Vay, pek de düşünceliyiz.
Oğlum yani insanın yüzünde gözü var. Hadi ben şu köşeden bir büyük kapıp geleyim, sen çık.
Tamam hadi.
Ha. Boş musun usta?
Boş efendim, buyurun.
Şu adrese gideceğiz kardeş.
Tabii.
Dur kız, nefes alayım dur.
Ne yapayım? Çok özledim.
Ha, bilirim ben senin özlemelerini.
Sen beni gerçekten kıskanıyorsun. Hadi otur. Otur şöyle. Soğuk mu içerisi? Doğalgazı ödeyemedim, kesmişler. Kombi yengen. Ama ısıtırım ben şimdi seni, merak etme. Aa, bu ne şimdi?
Neye benziyor?
Senden para isteyen mi oldu?
Al işte. Ne faturan varsa öde.
Ay ben doğalgaz dedim diye mi? Hay Allah, bak söylediğime pişman oldum şimdi.
Al, nazlanma. Para çok bende. Gene veririm. Darda bırakmam seni. İstediğin gibi harca, rahat yaşa.
Sen var ya sen, büyük adamsın.
Yalnız bir şartla. Bundan sonra başkalarıyla gezdiğini görmeyeyim, duymayayım. Tamam mı?
Tamam canım.
Çanta geldi gene buraya.
Attı oraya gitti.
O kadın uğruna işi gücü de bıraktı. Saat kaç oldu bak, dükkan hala açılmadı. Gene ona gidiyor.
Bırak, ondan hayır yok artık. Nereye giderse gitsin.
Nereye gidiyor ki? Bu kadar para bıraktı.
Akşam abim Muharrem'i aradı.
Ya niye?
Bilmem. Lale'yi görsen bir atladı telefona. Abine aşık biliyor musun?
Hadi ya.
Sizin çantaları almaya gelmişti ya. O gün gördü. Bir daha tamam. Hayır yok bizim kızdan.
Bırak onu. Muharrem'le ne konuştular?
Ay bilmiyorum dedim ya. Aa.
Ya Mustafa nerede kaldı? Köşeye kadar gideceğim dedi.